Acil, acilde işiniz zor biliyoruz.
Yapma göz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Yüz binlerce hasta geliyor.
Öyle, öyle.
Bunlardan acil olanı olmayanı, hasta olanı olmayanı nasıl ayırıyorsunuz?
Arkana dönüp baktığın zaman hastayla hasta olmayan zaten ayrılıyor. Kendiliğinden böyle. Hastaysa hiç ağzını aç böyle, böyle durur. Hasta olmayan vay ben hastayım, vay bana bakmıyor musunuz der. Böyle ayırıyoruz. Lütfen buyurun.
Şimdi sizin vergilerinizle maaş almaları yok nasıldı? Ve onların vergileriyle ha onların vergileriyle siz niçin maaş alıyorsunuz?
Benim vergimle, benim vergimle mi maaş alıyorsun? He.
Böyle bir itham var size özellikle.
Pardon da parayı madenden mi çıkaracağız? <laughs> Birisi vergi verecek. Devlet işini, dünya böyle dönüyor. Devran bu ya.
Ee, şimdi malum yaz geldi.
Evet. Hı. Hadi.